Savunma Sanayi Başkanı Görgün, Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerinin tasarım doğrulama testlerinin tamamlandığını söyledi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerine ilişkin açıklama yaptı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak üzere başlatılan ve füzelerin düşük ölçekli ilk üretimi ve F on altı P O üç uçaklarına entegrasyonuna yönelik olarak İDEF iki bin yirmi üçte gerçekleştirilen törenle seri üretim sözleşmesi imzalanan Göktuğ projesi kapsamında önemli bir aşama daha kat edildiğini bildiren Görgün, Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerinin tasarım doğrulama testlerinin tamamlandığını kaydetti. Görgün, gerçekleşen doğrulama testi kapsamında şu değerlendirmelerde bulundu. Artık füzelerimiz kabul testleri için hazır. Bundan sonraki aşamada harp başlıklı mühimmatla yapılacak testlerimizi gerçekleştirip hava kuvvetlerimizin kullanımına sunacağız. Gök vatanın güvenliği savunma sanayimize emanet. Göktuğ Projesi Sözleşmesi, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları doğrultusunda M S B ARGE ile TÜBİTAK SAGE arasında on dört Aralık iki bin on ikide imzalanmış, Kasım iki bin on altıda ise Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'na devredilmişti. Mevcut Göktuğ Projesi Sözleşmesi çerçevesinde görüş içi ve görüş ötesi olmak üzere F on altı P O bir uçakları için iki farklı konfigürasyonda füzenin tasarım ve geliştirmesinin gerçekleştirilmesi, kalifikasyonun tamamlanması ve prototiplerinin teslimatı planlanıyor. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları doğrultusunda Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerinin yirmi beş adetlik düşük ölçekli ilk üretim ve F on altı P O üç uçaklarına entegrasyonuna yönelik olarak hazırlanan Göktuğ F on altı P O üç entegrasyonu ve düşük ölçekli ilk üretim tedariği projesi sözleşmesi yedi Temmuz iki bin yirmi üçte imzalanmıştı.